Erkeklerin yahut bayanların kaşlarını almaları helal midir? Allah'ımız ayet-i kerimede Estaizu billah ve la amurannahum fe la yugayyirunna halkallah. Ben onlara emredeceğim. Şeytan dedi ki ben onlara emredeceğim. Onlar da Allah'ın hıl'atini, yaratılışını bozacaklar. Bu vecihle kaş aldırmak bu ayete göre haramdır. Ayrıca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kaş aldıranlara lanet etmiştir. Lanetullahi aleyhim ve namisat vel mutanammisat. Alan da aldıran da lanetliktir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bir şey haram olacak, yanlış olacak ki Allah'ın Resulü o şeye haram hükmünü bina etmek için lanet edecek. Yoksa mübah olursa Allah Resulü lanet edecek değildir. Bu delillere binaen kaş aldırmak da, aldırtmak da, alan da, aldıran da bir günah, bir haram içerisindedir. Fakat erkek yahut kadın kaşlarının orta, orta noktasında çok aşırı bir şekilde tüylenme olursa ve bir toplumun içerisine çıktıkları zaman alay konusu olabiliyorlarsa, psikolojileri bozuluyorsa bu artık tıbbi bir özür halini alır. O zaman o özrü tedavi etmek caiz olur. Ayrıca bir kadının kendi kocasının direktifi ve zorlamasıyla kaşlarını almasında ve inceltmesinde ailenin geleceğinin sıhhatinden ötürü cevaz verilmiştir. Bunun dışında erkeklerin ve kadınların kaşlarını inceltmesi, falan artiste, falan oyuncuya benzemek, daha güzel olmak yahut daha yakışıklı olmak kaydıyla kaşlarına şekil vermeleri kesinlikle haramdır.